Selamlar. Bir video çektim. 17 dakikalık video. O videoda yeni programımdan bahsettim. Şimdi AYT matematiği bitirdikten sonra LTİ'ye kadar geldim daha doğrusu. Limite kadar geldim. Biraz AYT matematikte ara verip şu kitaplardan soru çözme kararı aldım. Onun programını anlattım 17 dakika boyunca. O videonun altına bu benim ders programımla ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Orada cevaplayacağım. Bundan sonraki videolarda çok fazla onun muhabbeti geçerse o videoya yönlendiririm yüksek ihtimalle. Çünkü çok yoruyor bu program. Hani anlatmak vesaire çok zaman alıyor. Alsın istemiyorum. Bu videoda şey anlatacağım. Bugün ne yaptığımı anlatacağım. Dediğim gibi o şeyi neyse ilk önce bugün ne yaptığımı anlatayım da ondan sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi bugün bu kitaptan föyden daha doğrusu modern atom teorisinden iki tane soru çözdüm. Dizileri bu arada bitirdim. Onu da anlatmayı unuttum bak. Daha direkt konuya geçtim. Diğer videoda anlattım 17 dakikalık videoda çünkü de. Dizileri bitirdim. Videosunu çekemedim sadece. İşim vardı. Dediğim gibi bunların hepsi diğer videoda 17 dakikalık videoda. Bu video biraz daha kısa olacak. Bayağı yoruldum. Ses gitmeye başladı artık çünkü <laughs> o derece uzun anlattım. Neyse, kimyadan bunları çözdüm. Dizileri şeyde çözmüştüm. Onun da gününü vereyim. Şimdi ben şu 3 gün 17, 18, 19 Temmuz trigonometri bitti. 20 logaritma bitti. 21'i diziler bitti. Yani aradan bayağı zaman geçti yani. Dizileri bugün bitirmedim. Sonra bugün neler yaptım başka? TYT fizik videolarını izledim. Dün izledim daha doğrusu da. Şöyle o programa geleyim. Fizik bilimine giriş videolarını izledim benim hocamdan. Barış Akıncıoğlu'nun videolardan. Ondan sonra gittim buradan iki tane şey bitirdim. Bakın. Hani iki tane dedim, fizik bilimine giriş sorularını bitirdim. Şöyle. Bunlar bitti. Madde ve özellik kısmına kadar geldik. Bunlar bitti. Bundan sayılar föyünü bitirdim. Föyü şu an bulamadım. Çantamda yüksek ihtimalle. Üşendim almaya. Sayılar föyünü bitirdim. Taktiklerle paragrafa gelelim. Bu kitap, şu yeni iki kitap geldi. Taktiklerle dil bilgisi ve taktiklerle paragraf geldi. Onları göstermemiştim. Ama diğer videoda gösterdim yani. Ona bakarsınız. Şöyle gittim tip 1'den ilerledim. Tip 1 ve bir tane test çözdüm şöyleli. Sonra tip 2 geliyor zaten. Bundan başka bir şey yapmadım. Taktiklerle dil bilgisini aldım. Dil bilgisinden de işte bir şey yapmış mıydım burada? Bakalım. Yaptım hatırlamıyorum. Yapmışım evet. Şöyle bir test, iki test, 3 test, 4 test, 5. testi çözmemiş olmam lazım aynen. Buradan da 4 test çözmüşüm. Buradan da şey bitirdim.
Programdan anlatacağım. Sayfayı açana kadar yoruluyorum çünkü çok fazla. Sözcükte yapının geri kalan 3 tane testini bitirdim. Bu da burada da öyle bitti. Ondan sonra başka ne yaptım? Dur bakayım ne yaptım. Ha evet, ben de diyordum ya neyde uğraştım ben biraz. Limite başladım arkadaşlar. Dayanamadım. Alıştım apotemiye. İlk önce Soner Akıncı'nın 2 tane videosunu izledim. Dur göstereyim onları. Tasarım nasıl? Şunlar içeridenin videolardan aldım. İlk videosunun ilk bölümünün finalinden iki görüntü ama geri kalan tüm tasarım, banner falan bana ait. İnşallah beğenmişsinizdir. Nerede? Matematik Soner'a. Şurada. Şuradan 6 tane videoda anlatmış limiti. Bakın 6 videoda bitiyor, sonra türeve geçiyor. Ben 2 tane izledim bugün. Şu ikisini izledim. 4 tane video kaldı. Cuma'ya kadar bitiririm ama bu kısmı da diğer 17 dakikalık videomda anlattım. Bunların hepsinin detayını diğer videoda canınız isterse izleyebilirsiniz. Limit sürekli föyünü de açtım apotemiden. Bunun sorularını da çözdüm bu arada. Biliyorsunuz yani bunları tek tek söylememe gerek yok. Videoyu izlemeden önce PDF'ten sorularını çözüyorum. Sonra videoyu izliyorum. Daha doğrusu soru soru gidiyorum. Yani soru çözüyorum, videoyu izliyorum. Soruyu çözüyorum, sonra sorunun çözümünü izliyorum. O şekilde götürüyorum. Apotemi fasiküllerinden işte ilerlettim. Burada konu anlatıyor tamamen. Limiti anlatıyor. Onları örneklerini falan çözdüm. Çözümlerine baktım. Sonra gittim bir tane test bitirdim. Daha fazla uzatmadım ama sonraki şeylerini çözmedim. Limiti yavaş götüreceğim çünkü. Yavaş götürme sebebimi şeyde anlarsınız. Diğer 17 dakikalık videoda anlarsınız. Bu video biraz kısa oldu çünkü haftanın geri kalan günlerindeki performansımdan sonra bir video çekeceğim mantıklı olarak. Hani şunu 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 yaptım diye. Bundan önceki günler çok fazla bir şey yapmadım çünkü. Onların hepsini 17 dakikalık videoda anlattım. Aa, monitöre vurduk. Neyse tam düzeldi. Diğer videoda anlattım. Eğer canınız isterse onu izleyebilirsiniz ki bence izleyin, bayağı detaylı bir video çünkü hani bu programla ilgili hani sorup duruyorsunuz ya. Sormanızda bir sakınca yok da anlatmaya üşeniyorum ben sadece. Bu programla ilgili merak ettiğiniz her şeyi, şunları anlatmaya çalıştım. En azından programı hazırlarken kafamdaki düşünceleri anlatmaya çalıştım. Excel bilgisi falan yok yani o videoda da. Hani siz bir program hazırlayacaksınız. Ben nasıl düşünüyorum onu görün, ondan sonra hazırlarsınız. Öyle. Aynı zamanda demişimdir bu videoda. Demediysem de söyleyeyim. Her sorunuzu, bu programla ilgili her soruyu oraya yazın. Ben orada cevaplayacağım. Yüksek ihtimalle dedim ben bunu ya. Ama o kadar çok farklı video falan çektim. Ondan sonra onları sildim ki kafa kalmadı artık arkadaşlar. Ben dinleniyorum. <laughs> Bayağı yoruldum bugün çünkü. 9 saat çalıştım. Çok farklı şeylerle ilgilendim. Çünkü bu anlattığım sadece soru çözümleri bu arada. Farklı farklı derslere de baktım. Anca yetti yani. <clears throat> Neyse. Öyle de. Bye bye.